Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve ahlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve fevvid emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'una bima allamtena ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. İbn-i Mace hadisleri iki yüz altıncı ders. iki yüz altı. Fitneler bahsi son bölüme doğru yaklaşıyoruz. Kıyamette kopuyor yani. Hakikaten benim için de gayet zor hadisler. Böyle hadisler bana beni biraz ağırlaştırıyor. Erbaat alaf sitte ve seb'un dört bin yetmiş altı. Haddetena Hişam ibn Ammar'in, haddetena Yahya ibn Hamzete, haddetena İbn Cabir'in an Yahya ibn Cabir'in. Ta'iye haddetena Abdurrahman ibn Cübeyr ibn Nufeyr an ebihi ennehu semi'a Nevas ibn Sem'ane yekulu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seyukadu ateş yakacak el Müslümûne Müslümanlar min kıssiyin yaylarından. Seyukadu vukut yakıt demektir. Yakıt olarak kullanacaklar Müslümanlar min kıssiyin yaylarından Ye'cüc ve Me'cüc, Ye'cüc ve Me'cüc'ün yaylarından yakıt yapacaklar. Enerji. E, nüşabi, nüşabihim ve oklarından ve etrisetihim kalkanlarından seb'asinin yedi sene ısınacaklar. Yani oklarından o kadar Ye'cüc ve Me'cüc'ün yayları var ki oklarından, yaylarından, kalkanlarından yedi sene yakıp ısınacaklar. Allahu alem. Erbaat alaf seba ve sebun dört bin yetmiş yedi. Haddetena Ali ibn Muhammedin haddetena Abdurrahman ibn Muharibi an İsmail ibn Rafi'in Ebi Rafi'in an Ebi Zur'ate Es-Seyma Es-Seybani Yahya ibn Ebi Amr'in an Ebi Umametel Bahiliye. Bir garip hadis daha. Kale hatabena Resulullah, Peygamber bize hutbe verdi. Fekâne ekseru hutbeti, en uzun hutbelerinden biriydi. Hadisen anlatım bakımından. Haddetenâhu, onu bize anlattı. Ne konuda? Hani Deccal, Deccal hakkında. Ve hazernâhu, bizi uyardı. Fekâne min kavlihi, sözlerine başlarken en kal dedi ki innehu lem tekun fitnetun fil ardı. Yeryüzünde fitne olmadı. Müzü zere Allahu zürriyeti Adem. Allah zere'e ektiğinden beri. Allahu Allah zürriyeti Adem, Adem'in zürriyetini ekeli beri böyle bir şey gelmedi. A'zamu daha büyük min fitneti Deccal, Deccal'ın fitnesinden daha büyük bir fitne gelmedi.
Ve innallaha Allah lem yeb'ate nebiyyen hiçbir peygamber göndermedi ki, burası benim çok dikkatimi çekiyor. Ve ennallaha Allah lem yeb'at göndermedi nebiyyen hiçbir peygamber illa ancak hazzere ümmetehu bütün peygamberler ümmetlerini uyarmışlar, korkutmuşlar. Eddeccalle deccallah. Yani başka hadislerde Adem ümmetini deccalla ürküttü, korkuttu. Nuh ümmetini deccalla korkuttu. Bütün peygamberler. Madem bu deccal sonda niye bütün peygamberler ümmetlerini deccalla korkutuyorlar? Tergib ve terhib olabilir. Ve ne ahiru ve en ve ene ben ahirul enbiya peygamberlerin sonuncusuyum. Ve entüm siz ahirul ümem ümmetlerin sonuncususunuz. Ve huve haricun fikum deccal sizin içinizden çıkacak. La mahalete bunun kaçışı yok. Ve in yahrucu çıkarsa ve ene beyne zahranikum ben sizin aranızdayken çıkarsa fe ene ben hacicun likulli müslimin bütün Müslümanları ondan def ederim. Ve in yahrucu çıkarsa ba'di benden sonra fekullü mri'in herkes hacicu nefsi kendisine baksın, başın çaresine baksın. Vallahu Allah halifeti benim arkamdan zaten Allah sizi korur ala kulli müslümin her Müslümanı. Ve inne o yahrucu çıkacak deccal min halletin arasından beyne Şam ve Irak, Irak ve Şam arasından. Feyeb'atü yeminen dağılacak yeminen sağ tarafa ve şima, ve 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 ya'ithu şimalen feya'ithu yeminen ve ya'ithu şimalen sağ ve sola dağılacaklar. Ya ibadallah, ey Allah'ın kulları, ya eyyühennas, ey insanlar, üthbutu imanınızı sabit tutun. Fe inni ben seasifuhu lekum size anlatacağım. Sıfaten şekillerini. Lem tasifhu hiç anlatmamıştı. İyyahu o deccalı nebiyyün hiçbir peygamber kabli benden önce böyle bu ayrıntılarıyla. İnnehu o yebde'u ilk diyeceği şey o deccalın feyekulu diyecek ki ene nebiyyün ben peygamberim diyecek baştan. Ve la nebiyyi ba'di benden sonra peygamber yok diyecek. Sümme sonra diyecek ki etna yüsenni ikinci kere diyecek ki yani peygamberliğini ispat ettirirse feyekulu diyecek ki ene rabbukum ben sizin Rabbinizim. Ve la teravne rabbukum halbuki Rab gözükmez, Allah gözükmez. Siz Rabbinizi göremeyeceksiniz. Hatta temutu ölene kadar. Ve innehu o deccal a'varu patlak gözlü tek gözlüdür. Ve inne rabbekum sizin Rabbiniz leyse bi avar patlak gözlü veya tek gözlü değildir. Ve innehu o deccal mektubun yazılmıştır. Beyne ayneyhi iki kaşı arasında kafirun kafir yazılmıştır. Yuk yakra'uhu onu okur küllü müminin her mümin katibun okur yazar olan ev gayre katibun okur yazar olmayan. Ve inne min fitneti onun En büyük fitneleri insanları indir, inandıracağı, şaşılacak işlerinden bir tanesi enne ma'ahu cennetun, onun imkanı vardır cennet yapar bir tarafı ve narun bir tarafı da cehennem yapabilir. Fenaruhu onun cehennemi cennetün cennettir ve cennetu onun cenneti narun ateştir. Yani cehennemdir. Femen ibtela, kim bunun imtihanına katılırsa binarihi, yani bu ateşiyle imtihan edilirse fel yestagith, sığınsın billahi Allah'a vel yakra okusun Fevatihal Kehfi, Kehf suresinin başını. Fetekûne aleyhim berden ve selamen, o ateş ona e, berden serin olur ve selamen sağlık olur. Kema kânetin naru, ateşin olduğu gibi ala İbrahim'e İbrahim'e. Ve inne min fitnetihi, onun ikinci fitnelerinden bir tanesi de en yekule e, el a'rabiyyü, Arabiye diye, diyecek ki köylüye erayete ne dersin? İn yeb'as in ba'astu leke, senin ebake ve ummike, anne babanı diriltsem eteşhedü, şahit şehadet eder misin? Enni ben rabbuke, senin Rabbin olduğuma inanır mısın diyecek. Bir köylüye böyle diyecek. İnni rabbuke, ben senin Rabbinim diyecek. Feyekulu, köylü diyecek ki anne babamı diriltirsen naam evet Rabbim derim sana. Feyetemessülü lehu şeytanani, iki şeytan anne babasının kılığına girecek. Fi sureti ebihi, babasının ve ummihi, anne babasının kılığına. Feyekulani, o anne babası diyecek ki o çocuğa ya büneyye, ey çoğul çocuğum, ittebi'uhu, bu deccala inan. Fe innehu, o rabbuke, senin Rabbindir. Ve inne min fitnetihi, üçüncü bir fitnesi de en yusallite ala nefsin vahiden, birisinin üzerine gidecek. Feyaktuluha, o adamı öldürecek. Ve yenşuruha, onu ikiye bölecek. Bil minşari, testereyle. Hatta yelka şikkayni, iki kısma ayıracak. Yekulu, diyecek ki unzuru, insanlara diyecek ki bakın ila abdi, bu benim kulumdur. Hada, işte bu. Fe inni, ben eb'athuhu elan, şimdi onu dirilteceğim. Sümme yez'amu, sonra diyecek ki lehu rabben gayri, benden başka Rab yok diyecek. Fe eb'atullahu, Allah o adamı bir anda diriltecek. Fe yekulu lehu, o dirilen para, parçalanan adam, dirilen adam diyecek ki el habitü, pislik herif diyecek Deccal'a. Min men rabbuke, Deccal ona diyecek ki senin Rabbin kim? Adam diyecek ki feyekulu, diyecek ki adam Rabbi Allah, benim Rabbim Allah'tır. Ve ente sen aduvullah, Allah'ın düşmanısın. Ente sen deccalün, deccalsın. Vallahi Allah ma kuntu ba'du eşeddü basiretin. Allah benim gönlümü açtı. Daha öncekinden daha güzel. Minni, benden el yevm bugün. Bugün senin ne kadar büyük deccal olduğunu görüyorum. Kale Ebu'l Hasan et-Tanafisiyyü fehaddetena el-Muharibiyyü anlattı bize. Haddetena Ubeydullah ibn-i Velid el-Vassafiyyü an Atiyete an Ebi Sa'idin kale. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Peygamberimiz devam etti. Zâlike recül erfa'u ümmeti dereceten. Bu parçalanıp bölen sonra dirilen Deccal'a meydan okuyan bu adam ümmetimin en yükseklerindendir derece bakımından. Fil cenneti, cennette. Kale Ebu Sa'id ma vallahi dedi ki ma kunna nura, görmüyoruz zâlike racül, bu adam illa Ömer'ül Hattab. Yani böyle Deccal'a karşı çıkabilecek sadece Ömer İbni Hattab olabilir diyorlar. Hatta mezâ lisebilihi, karşı koyabilsin, ona dur, karşı durabilsin. Kâlel muharibiye sümme racana ila hadisi Ebi Rafi. Ebi Rafi'nin hadisine döndük, devam ettik. Kale ve inne min fitnetihi, o Deccal'ın imtihanların dördüncüsünden bir tanesi de en ye'mure semâe, semaya emredecek en tumtira, yağmur yağdırmasını. Fetumtira, yağmur, semada yağmur yağdıracak. Ve ye'murul erda, yeryüzüne emredecek en tumbite, nebatat bitirmesini, fetümbite nebatat bitecek. Ve inne min fitnetihi, beşinci fitnelerinden bir tanesi de en yemurre bil hayyi feyekzibunehu, bir mahalleye gidecek, feyekzibunehu, ona inanmayacaklar. Fela tebka lehum, onların olmayacak saimeten, develerinin hepsi illa heleket, bir anda helak olacak ona inanmadıkları için. Ve inne min fitnetihi, altıncı fitnelerinden bir tanesi en yemurre bil hayyi, başka bir mahalleye gidecek. Feyusaddikunehu, o mahalle ona inanacak. Feyemurus semaa, gökyüzüne emredecek. En tumtira, yağmur yağdırmasını. Fetumtira, yağmur yağacak. Feyemurul arda, yeryüzüne emredecek. En tumbite, yer e, bitki bitirmesini. Fetumbite, bitkiler bitecek. Hatta teruhu mevaşihim, hayvanları oralara koşacaklar. Min yevmihim, o gün zâlike esmen, bir anda yiyip şişecekler. Ma kânet, olduğundan daha büyük olacaklar. Ve azamum, daha cüsseli. Ve emeddehum, karınları dolu. Havasıraha, böğürlerine kadar. Ve ereddehu duru'uhum, memeleri dolu. Ve innehu, o la yebka şey'un, kalmayacak minel ardı, yeryüzünde illa vati'ehu, o yere girecek. Yani Deccal yeryüzünde her yere gidecek. Vaz Bilgisayarda ne oluyor ya? Evet. Evet. İlla vati'ehu her yere girecek. Ve zahara aleyhi her yere galip gelecek. İlla Mekke vel Medine, Mekke ve Medine'ye girecek. La ye'tihima o Mekke ve Medine'ye giremeyecek. Min nekabin çünkü girişlerinden, min nekabiha giriş kapılarından veya dağlarından hiçbir yerinden girecek. İlla lakiyethu karşılar el melaiketu melekler bis suyufi kılıçlarıyla sal, salteten parlayan hatta yenzile inde Zureybil Ahmeru Zureybil Ahmer bölgesine gidecek Deccal. İnde munkati'is sebahati Sebaha'nın ortasında. Fetercufu oradan sallayacak el Medineti Medine'yi bi ehliha halkıyla beraber telâten üç kere recefatin sallamakla. Fela tebka Medine'de kalmayacak münafıkun münafık ve la münafıkatun kadın münafık kalmayacak. İlla harece ileyhi hepsi Medine'den çıkacaklar. Fetenfi el habeti tenfi kaldıracak, atacak el habetü pisliklerini minha Medine pisliklerini atacak. Kema yenfi attığı gibi el kiri körüğün habetel hadidi demirin pasını attığı gibi. Ve yud ve yud'a zalikel yevm o gün insanlar diyecek ki yevmül halas yani o gün Deccal'dan kurtul yani münafıklardan Medine kurtulunca yevmül halas kurtuluş günü diyecekler o güne. Fekalet Ümmü Şerik'in Ümmü Şerik binti Ebil Ure Ukeriye dedi ki ya Resulallah fe eynel Arap o gün Araplar niye nerede olacak? Yevmidin kale peygamber diyecek ki hum o gün yevmidin o Araplar kalilün az güçte olacaklar. Ve cülü ve culluhum tam, tam onların tamamı Beytül Makdis Kudüs'te olacaklar. Ve imamuhum onların imamı recülün salih salih bir insan olacak. Febeynama imamuhum onlar imamlarıyla beraber devam ederken kat tekaddeme öne geçecek imam. Yusalli bihim es-subha onlara sabah namazını kıldırırken idi nezele aleyhim İsa onlara İsa aleyhisselam İbni Meryem inecek. Es-subha sabah namazlar, namazındayken feraca imam dönecek zalike imam o imam yenkusu geri geri yemşi geri geri çekilmeye başlayacak. El kahkariyi yemşil kahkari geri geri çekilmek demektir. Liye tekaddeme İsa İsa aleyhisselam'ı imamlığa bırakmak için. Yusalli bin nasi İsa aleyhisselam insanlara namaz kıldırsın diye. Feyada'u koyacak İsa aleyhisselam yedehu elini beyne ketifeyhi imamın omuzuna. Sümme yekulu sonra ona diyecek ki tekaddem sen ileri geç. Fasalli sen namaz kıldır. Fe inneha sen Leke ikamet ukimet, senin için kamet getirildi. Yani bu namaz senin. Feyusalli bihim, onlara namaz kıldıracak. İmamuhum, imamları. Feyda insarafe, namaz bittikten sonra kâle İsa, İsa aleyhisselam diyecek ki iftahul babe, kapıyı açın. Feyeftahu atı, açılacak ve verâhu deccal, kapının arkasından deccal belirecek. Ma'ahu, o deccalla beraber seb'ûne elfi Yahudin, yetmiş bin Yahudi olacak. Kulluhum, o Yahudilerin hepsi zu seyfin, kılıçlarla kuşanmışlar ve mahalla süslenmişler ve sebe ve sacin, yeşil yeşil şallar takmışlar. Feyda nazara ileyhi deccal, deccal ne zaman ki İsa aleyhisselam'a görecek, zâbe eriyecek, kema yedûbül milhi, tuzun eridiği gibi filmâi suda. Feyentaliku başlayacak hariben kaçmaya ve yekulu diyecek ki İsa aleyhisselam ona inne li fike, sen benim elimden kaçamazsın. Darbeten, sana bir darbe vuracağım. Len tesbakani, kurtulamayacaksın. Kaçamayacaksın biha. Feyudriku ve İsa aleyhisselam Deccal'a yetişecek. İnde Babil Lüddi, Babil Lüd kapısında. Bu kapı hala İsrail'de vardır. Eşşarkıyı, şarkında, doğusunda. Feyaktuluhu, onu öldürecek. İsa aleyhisselam Deccal'ı indi öldürecek. Feyehzimullahu, Allah öl, e, hezimeti uğratacak. El Yehude, Yahudileri. Feyebka, kalacak şeyun, kalanlar mimma halakallahu, Allah'ın yarattıklarından kalanlar diğer Yahudiler yetevara saklanacaklar bihil Yahudiyi, Yahudiler illa neyin arkasına saklanırlarsa illa ne entaka konuşacak, konuşturacak Allahu Allah zalike şeyi, bu eşyayı konuşturacak. La haceren, her bir hacer ve la şeceren, her bir ağaç ve la haitan, her bir ağaç, her bir duvar ve la dabbeten, her bir dabbe, herkes arkasında olan Yahudi'yi söyleyecek. İllel garkadete, garkat ağacı söylemeyecek. Finneha, o min şecerihim, onların ağaçlarındandır. La yantuku, konuşmayan. İlla kâle Abdullah ibn Müslim diyecek ki hâdâ Yahudi, ağaç, taş, duvar diyecek ki bu Yahudi fete, ey, ey Müslüman feteale gel uktulhu, arkamda gizlenen Yahudi öldür diyecek. Kâle Resulullah, peygamber diyecek ki ve inne eyyamuhu, o gün erbaune seneten, bir gün eyyamuhu erbaune seneten, bir gün Es-senetü kenisfis seneti. Ee, kırk yıl olacak o. Es-seneti her sene kenisfis seneti. Senenin yani her bir sene yarım sene kadar olacak. Yani üç yüz altmış beş gün yüz elli küsür gün olacak. Es-senetü senet ve senetü keşşehri. Bazı seneler ay kadar olacak. Yani ve şece ve şehru ay kel cum'ati hafta kadar olacak. Ve ahiru eyyamihi diğer günler keşşerideti kıvılcım gibi olacak. Yanıp geçecek. Daha önceki hadislerde bir gün bir sene olacaktı. Bu, bu seferki hadiste de bir, bir sene yarım sene gibi olacak. Tam tersi. Evet. Yusbuha ahadukum ala babil Medine. Siz e, Medine'nin kapısında birikeceksiniz. Fela yebluğu babuhu, Medine'nin kapısına ulaşamayacaklar. Ahara hatta yumsiye, akşama kadar. Fakile lehu, ona dendi ki ya Resulallah keyfe nusalli, peki nasıl namaz kılalım fi tilkel eyyam kısar. Bu kısa günlerde nasıl namaz kılalım? Kale, peygamber dedi ki kat takadderune, takdir edin fi hassalatu, namazı orada takdir edin. Kema tukaddirunehu, takdir ettiğiniz gibi fi hadil eyyam, bugünlerde. Ettuvali, uzun günlerde nasıl takdir ediyorsunuz? Sümme sallu, sümme sonra namaz kıldılar. Kâle Resulullah, peygamber dedi ki fekûne İsa İbni Meryem, İsa aleyhisselam fi ümmeti, benim ümmetimden olacak. Hakemen, hakim olacak. Adilen, adaletli ve imamen, imam olacak. Muskitan, denklik yani adaletli. Yudakku salibe, haçı kıracak ve yud ve yedbahul khinzire, domuzları kesecek ve yeda'ul cizyete, vergiyi kaldıracak ve yetrukus sadakate, zekatı da kaldıracak. Fela yus'a ala şatin fela yus'a ala şatin ve la ba'irin. Ne e, yus'a ala şatin, koyun kesilecek ve la ba'irin ve la ve de deve kesilecek. Ve turfa'ul şahna'u, kıskançlık kalkacak. Ve yani buradaki şey kurban kalkacak. Şatun ve ba'irun, deve ve kurbandan maksat, maksat kurban kalkacak. Ve turfa'ul şahna'e, kıskançlık kalkacak. Ve tebâgudu, kin kalkacak. Ve tunze'ul humetu, Kulle zati humetin, bütün zehirli hayvanların zehirleri tükenecek. Ve tunze'u çekilecek humetun zehirli kulle zati humetin zehirli hayvanların zehiri bitecek. Hatta yedhulul veledi çocuk sokacak yedehu elini fil hayyeti yılanın deliğine felâ tedurruhu yılan ona bir zarar vermeyecek. Ve tufirrul velideti esed çocuktan veli ve tufirru kaçacak el velidetü çocuktan el esed asat arslan kaçacak. Fela yedurruha zarar vermeyecek. Ve yekûnü zib o zaman kurtlar olacak fil ganemi çoban olacak. Keenneha kelbun yani çoban köpekleri gibi. Ve temleul ardu yeryüzü olacak mines silmi selametle olacak. Çok güzel bir hayal. Kema yumleul inâ'u minel ma suyun bir bardağa doluşu gibi tertemiz. Ve tekunül kelimeti o zaman herkesin bir sözü olacak. Vahidetün bir. Fela ya'budu illallah yu'bedu illallah. Allah'tan başkasına tapılmaz. Ve tada'ul harbu harp kalkacak. Evzaraha insanların sırtlarından ve tuslebu Kureyşen Kureyş'ten çekilecek, kaldırılacak. Muluka liderlik sıfatı Kureyş'ten kalkacak. Ve tekunül ardu yeryüzü olacak kefâthûrin fıddati dümdüz beyaz tepsi gibi. Tumbitu nebatuha nebatat bitecek bi ahdi Adem Adem zamanındaki gibi tertemiz. Hatta yectemi'un nefere insanlar toplanacaklar. Alel kıtfı bir salkımdan minel ilmi bir sürü insan bir salkım üzümü yiyecek, doyacaklar. Feyuşbi'uhum onları doyuracak bir salkım üzüm. Ve yecma'un nefer bazı insanlar toplanacak alel rummani bir nar, bir nar tanesinden fetüşbi'uhum on kişi doyacak veya beş kişi doyacak. Ve yekûnü sevru bir tane öküz bir keda bir keda şu şu kadar çok büyük pahalı olacak. Minel mali ne kadar mal verseniz alamayacak derecede gelecek. Ve tekûnü olacak el feresu at, atlar bir der bir durey hematin çok ucuz olacak. Öküz çok pahalı, at çok ucuz olacak. E at yer keseriz. Yani at ucuzsa öküz almaya ne gerek var? Kalu dediler ki ya Resulallah ve ma yerhasu feresu. Niye at ucuz olsun ki? Kale peygamber dedi ki la terkibu lil harbi. Savaş olmadığı için atlar para etmeyecek. Ebeden. Efendimizin çaresi şu çok. Ebeden. Kıyle lehu peki peygamber dedi ki fema yuğli sevr peki öküz niye pahalı olacak? Kale tuhresul ard. Herkes artık ekin ekecek ondan. Kulla herkes. Ve in kable huruci deccal bunların hepsi deccal çıkmadan önce. Şey huruci deccal selate senevatin üç sene. Ya bu bilgisayara ne oluyor?
Kendi kendine büyüyor, küçülüyor. Mesela şedadün kıtlık. Yusibun nasi insanlara uğrayacak. Fiha cu'un açlık şedidün şiddetli. Ye'murullahu semâ'a Allah semayı emredecek. Fissenetil ula ilk sene en tahbisu sülüse matarı. Yağmurun üçte birini tut. Ve ye'murul arda yeryüzüne Allah emredecek. Fetahbisu sülüse nebati üçte birini e, nebatat bitireceğin nebatatın üçte birini tut. Sümme ye'muru semâ'u semaya emredecek fisseneti saniyeti ikinci sene fetahbüsü sülüsey matariha yağmurunun üçte ikisini tut. Ve ye'murul arda yere emredecek fetuhbesu hapset tuttu sülüsey nebatuha e, arazide biten nebatatın üçte ikisini tut. Sümme ye'murullahu semâ'e fisseneti salisete Allah üçüncü senede semaya emredecek. Fetahbis hapset tut mataruha matar kulleha yağmurun tamamını tut. Fela takturu damlayamayacak katreten bir damla su. Ve ye'murul arda yeryüzüne emredecek. Fetahbis nebateha bütün nebatatını tut. Kullaha hepsini. Fela tumbitu hadra'aha bir tane yeşillik bitmeyecek. Fela tebka zâtu tıl zilfin bir tane geviş getiren hayvan kalmayacak. İlla heleket herkes açlıktan ölecek. İlla maşallah Allah'ın diledikleri kalacak. Kıyle dendi ki fema ya'işun nas peki insanlar neyle geçinecek? Ne yiyecekler? Fidalike zaman o zamanda kale peygamber dedi ki ettehlilü la ilahe illallah ve tekbiru Allahu ekber ve tesbihu subhanallah ve tahmidu elhamdülillah. Bunlar deyince bunlar gıda olacak. Bize çok garip gelir değil mi? Subhanallah gıda olacak. Elhamdülillah gıda olacak. Allahu Ekber gıda olacak. Tabii çok saçma gelir size. Hani kontür yüklüyorsunuz ya. Kontürünüz bitince kontür geliyor ya bir anda. Kontür geliyor. Nasıl geliyor? yüz sene evvel deselerdi böyle evli hop cebine bir anda para gelecek. İnanır mıydınız? Bir anda kontür yükleniyor cebinize. Hop en zengin oluyorsunuz. Bir anda en fakir oluyorsunuz. Ona inanırsınız değil mi? Tabii. Şu anda yapıyorsunuz diye. Fakat tekbirin, tehlilin, tesbihin gıda olacağını inanma, inanmıyorsunuz. İnanın, inanın. Bunlar da tekbir. Sevgili, seven gönülleri tekbir, tesbih, Büyütür. Ve yücra zâlike aleyhim mecret ta'am. Bu, bunlar subhanallah elhamdülillah insanın gıdası olacak. Mecret ta'am yemek yerine geçerler. Kale Ebu Abdillah Semi'tu Ebel Hasen el-Tanafisi yekulu Semi'tu Abdurrahman el-Muharibi bundan işittim. Yekulu diyor ki yenbeği gerekir en yudfa hadel hadis bu hadisi illel müeddebi bütün okullara öğretmek gerekir. Hatta yuallimuha es-sıbyan çocuklara öğretilen fi kütübü kitaplarda çocuklara okutalım. Erbaate alaf semaniye ve seb'un dört bin yetmiş sekiz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Süfyan ibn Uyeyne an Zühriye an Sa'id ibn Müseyyeb an Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. La tekumus sa'a kıyamet kopmaz hatta yenzile İsa ibn Meryem İsa aleyhisselam ininceye kadar kıyamet kopmaz. Hakemen hakim olarak ince inecek, muksıtan adaletli ve imamen imam, adilen adil imametli. Kıst ile adl arasındaki fark şudur. Ee, ada adl yani herkese kadın erkek onar kilo yük vermektir. Kıst ise, muksıt ise kadına beş kilo, erkeğe on kilo yük vermektir. Denge. Kıstın tam karşılığı denge. Feyüksürü salibi haçı kıracak ve yaktülül hınzire domuzları en öldürecek ve yadavul cizyete cizyeyi kaldıracak. İsa Aleyhisselam'ın kılmasına bütün tüccarlar bekler tabi, cizyeyi, vergiyi kaldıracak. Ve yefidul ma mal çoğalacak. Hatta la yakbeluhu ahadun hiç kimse mal kabul etmeyecek. Yani hiç kimse zekat kabul etmeyecek. O duruma gelecek. Evet, Allahu alem diyelim.